Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dorukan. Stokastik modelleme dersini birlikte işleyeceğiz. Konu anlatımına geçmeden önce dersin akışı ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. Birazdan özet bir konu anlatımı yapacağım. Burada kullanacağımız formüllerin arkasındaki mantığı kavramanızı gerektirecek bazı özellikler anlatacağım. Daha sonra bu özellikleri kullanacağım ve nasıl kullanmanız gerektiğini görebilin diye bir sürü soru çözeceğim. Bu soruları hep çıkabileceğini düşündüğüm, çıkma ihtimali yüksek sınav sorularından seçtim. Ve zorluğunu da gitgide arttırdım. Yani e, en baştan zor sorularla başlamak istemedim. E, daha sonra e, neredeyse sınav soruları koydum. Bu neredeyse sınav soruları, yani exam-like question'ları e, antrenman yapmanız için seçtim arkadaşlar. Bunlar çıkmış sınav sorularının çok benzerleri. Geçmiş senelerdeki quiz veya sınav sorularının çok benzerleri. Ve bu soruları önce önünüze bir kağıt kalem alarak kendinizi denemenizi istiyorum. Daha sonra çözümü doğru bulduğunuzu düşünseniz bile lütfen benim çözümümle karşılaştırın. Çünkü benim çözümüm belki sınavda işinize gelecek bir çözümdür. Yani farklı bir yoldan çözmüş olsak bile soruyu belki benim çözümüm size sınavda zaman kazandırır. Biliyorsunuz sınavda zaman da bir parametre. O yüzden muhakkak benim çözümümle kendi çözümünüzü karşılaştırın arkadaşlar. Şimdi ilk konumuz olan Markov Chain ile, yani Markov zincirleriyle başlayalım. Markov zinciri nedir arkadaşlar? Aslında olasılıktaki önemli bir özellik olan Markov property, yani Markov özelliğinin bir sonucudur. Peki nedir Markov property? Şimdi bu ifadenin içine baktığınız zaman burada bir conditional, yani koşullu olasılık ifadesi var. Bu da ne? Hatırlayın, şu aradaki çizgi given. Yani şuradaki bilgiler bize verilmiş. Ne, de, ne peki bu bilgiler? Şimdi aşağıda sıfır ifadesi zamanı temsil ediyor. Yani x sıfır anındayken x'in ne olduğu değiş, değişir. Yani mesela x sıfır eşittir k sıfır demiş. Buradaki x durumları ifade ediyor arkadaşlar. Mesela e, havanın güneşli mi yağmurlu mu olması. Mesela buradaki x sıfır k sıfır dediği ifade dry, yani sıfır anında hava kuru diyebilirdi. Bunun dışında x bir eşittir rainy ya da x t eksi bir anında, bu da k t eksi bir mesela güneşli olsun. Bu da x t eksi bir gününde havanın e, güneşli olduğunu söylüyorsun. Bu bilgiler bize verilmiş ve soru bizden t artı bir anında e, ki x t artı bir anında J durumda ya da mesela bu J'de yağmurlu olsun. E, t artı bir gününde havanın yağmurlu olma ihtimalini soruyor. Given that bir önceki gün ve ondan önceki gün ve ondan önceki gün, bunların hepsinin havanın durumundaki bilgileri bize verdiğini düşünün. Markov property diyor ki buradaki bilgilerin çoğu anlamsız ve gereksiz. Tek önemli olan bilgi sadece şu anda, bugün günlerden T ise, T anındaysak T artı bir ile ilgili olasılık yorumu yapabileceksek tek değerli şey şu anda havanın ne olduğu veya şu anda durumun ne olduğu. Bu X T state'i her soru için değişecek. O yüzden hani ezber yaptırmak istemiyorum. Birazdan zaten daha iyi anlayacaksınız. Sadece kafanıza oturması için bunu şöyle anlatmak istiyorum.
Ee, şu anda biz I, I durumunda olalım. T anındayız arkadaşlar. I durumu I noktasında olalım. Ve T artı bir anında soru bize J'de olma ihtimalimizi soruyor. Burası J noktası olsun. T artı birde aynı zamanda K'ya da gidebilecek olalım. Böyle bir ihtimal de olsun. Ve L'ye de gidebilecek olalım. Şimdi random walk teori dediğimiz bir teori var. Bu da bir sarhoşun yürümesi analojisi kullanılarak e, geliştirilmiş. Mantığı da şu. Şimdi normalde e, herhangi bir insan şöyle yürüyor olsa, yani bundan önce mesela burası T anı, burası X şey T eşittir sıfır başlangıç anı, burası T eşittir bir anı, burası T eşittir iki anı olsun. Şimdi velev ki T sıfır anında başlayan bir insan şöyle gidiyor olsa, böyle i'ye varsa siz dersiniz ki e, herhalde T artı bire direkt bu şekilde devam eder. Yani daha önce T anından önceki hareketinin T anından sonraki hareketinin olasılığını da etkileyeceğini düşünürsünüz. Ama herhangi bir sarhoş için bunu söyleyemezsiniz. Niye? Çünkü bir sarhoş böyle de gidebilir, böyle de gidebilir, böyle de gidebilir. Biraz böyle gider, sonra böyle gider. Pardon. Biraz böyle gider, sonra böyle gider, sonra böyle gider. Yani şunu söylemek istiyor Random Walk teori. Diyor ki herhangi bir sarhoşun şu ana kadar i noktasına nasıl geldiği bizi hiç ilgilendirmiyor. Çünkü bu bize daha sonra nasıl gideceği, yani şuraya gitme olasılığı, buraya gitme olasılığı ve buraya gitme olasılığını hesaplarken bundan önce nasıl yürüdüğünün bizim için önemi yok. Tek önemli olan şey şu anda nerede olduğu. Çünkü sarhoşun sağ solu belli olmaz. Yani bu analoji benim kafama oturtmamda çok yardımcı olmuştu ve ikisininkine de yardımcı olur ama soru çözdüğümüz zaman her şey daha iyi oturacak. Şimdi bütün sorularımızda arkadaşlar bir geçiş matrisi, yani transition matris dediğimiz olasılıkları içeren bir matris kullanacağız. Peki bu matrisin içerisindeki sayılar neyin nesi, neyi ifade ediyorlar? Bir bunu anlamaya çalışalım. Transition matris nedir? Bir bunu çözelim. Şu arkadaşlar, Markov property bize ne diyordu? Eğer ki biz T anında x'imizin i durumunda, i state'inde olduğunu biliyorsak, x t artı bir anında yine j durumunda e, x'in e, t artı bir anında x'imizin j olma ihtimali nedir? Şimdi burada basitçe şunu söyleyeceğim. I nedir, J nedir? Arkadaşlar buradaki I ve J ifadeleri state'leri temsil eder. Bunlar da bu state'ler de transition matrisinde solda ve yukarıda bulunan ifadelerdir. Yani burada siz dry ve rain'i görüyorsanız burada da dry ve rain'i göreceksiniz. E, ki ya da mesela burada snowy olsaydı burada da snowy görecektiniz. Bunlar bizim olabilecek x'imizin alabileceği potansiyel state'ler. Yani hava bu soru için sadece x dediğimiz şey havanın ne olduğunu e, bize söylüyor. Hava kuru mu, yağmurlu mu? Başka bir state, başka bir ihtimal yok. Bu soru bunu kabul ediyor. Şimdi sol taraf dikey kısım bize bugünün bilgisini veriyor. Yani Given kısım sol taraf x t an, yani şu anda, şu anda biz t anında olalım. Şu anda e, ki durumu veriyor. Yatay kısım, buradaki kısımda bize t artı bir, yani sol tarafı sorunun bize sorduğu kısmı veriyor. Peki ne bu kısım kısım ne, neden bahsediyoruz Doruk? Şu arkadaşlar, daha iyi otursun diye şöyle bir soru yazayım. Diyorum ki eğer ki bugün T, bugün günlerden T, T anında olan hava kuruysa o zaman siz direkt şunu yapacaksınız. Bakın bu bilgi bize verildi ya. Hava kuru olduğunu biz biliyorsak o zaman biz artık sadece şurasıyla ilgileniyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü demiştim ki şu kısım, şu dikey kısım bize bugünün bilgisini veriyor. O zaman biz bunu gördüğümüz an şuradaki rainy'yi sileceğiz. Bunun bizim için bir önemi yok. Şimdi bu noktadan sonra olasılığı bulabilmemiz için soru diyor olsun ki T artı bir anında havanın yağmurlu olma olasılığı nedir? Çok kolay. Elimizde zaten iki tane olasılık var. O da havanın yağmurlu olması. Yani bugünün hava dry'sa yarının T artı birin rain olma olasılığı sıfır nokta sekizdir arkadaşlar. Yani bu transition matrisi bize koşullu olasılıkları veriyor. Bugün hava dry'sa yarın da dry olma ihtimali sıfır nokta iki. Tek tek yazacağım. Hiç üşenmeyeceğim. Çünkü bu çok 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 önemli. T artı bir gününde havanın kuru olma ihtimali, bugün hava kuruysa bu olasılığa göre, bu e, matrise göre sıfır nokta iki. Aynı şekilde hava bugün yağmurluysa, pardon hava e, bugün e, kuruysa yarın yağmurlu olma ihtimali, onu direkt buradan görüyoruz. Hava bugün kuruysa yarın yağmurlu olma ihtimali sıfır nokta sekiz. Tam tersini artık rahat rahat yazabilirsiniz. Şimdi sorulara bakalım. Yani bu transition matrisi ne işe yarıyor? Ya bu sayıları bir kere nereden buldun Doruk? Yani hepinizin aklında bu sorular var. Merak etmeyin, hepsini adım adım cevaplayacağım. İlk sorunun cevabı zaten ilk soru diyor ki birinci gün, şu an T bir anındaymışız. Birinci gün hava kuruysa ikinci gün rain olma ihtimali az önce bulduk sıfır nokta sekiz. Peki dokuz yüz doksan dokuzuncu gündeysek şu an ve bugün hava kuruysa bininci günde havanın yağmurlu olma ihtimali, işte bu trick, yani Markov property bunu söylüyor arkadaşlar. Bundan önce ne olduğunun bir önemi yok. O yüzden birinci gün bize verilip ikinci günün sorulmasıyla dokuz yüz doksan dokuzuncu gün verilip bininci günün sorulması arasında bir fark yok. İsterseniz buraya bir milyon, buraya bir milyon bir deyin. Hiçbir şey değişmez. Biz bugünün ne olduğunu biliyorsak bir sonraki günün yorumunu yapabiliriz. Yine eğer dokuz yüz doksan dokuzuncu gün hava dry'sa bininci gün yağmurlu olma, rain olma ihtimali yine sıfır nokta sekiz. Şimdi aşağıdaki soruya bakalım. Aşağıdaki soru bize diyor ki Eğer e, bize havanın sıfırıncı günde kuru ve birinci günde yağmurlu olma ihtimalini söyleyin diyor. Yani ortak olasılık sormuş. Şimdi burada lütfen şunu yapmayın. Aklınıza onun geleceğini tahmin edebiliyorum. E, havanın sıfırıncı günde dry, yani dry. E, birinci günde de rain olma olasılığı sıfır nokta sekiz doruk değil. Neden? Çünkü bu ortak olasılık ama buradaki ifadeler koşullu olasılık. Burada e, daha önceki olasılık dersinizde kesin gördüğünüze emin olduğum e, ama belki de unuttuğunuz bir özellik var. Bayes rule arkadaşlar. Bayes rule bizim başımızın tacı. Bayes rule'u nasıl kullanıyorduk? Probability A virgül B eşittir probability A given that B çarpı P B. Bu bizim çok önemli bir formülümüz. O zaman biz şu olasılığı bulmak için de P x sıfır eşittir dry ve x bir eşittir rain'i olma ihtimalini bulmamız için şunu kullanabiliriz. Probability, aynen bakın burada A virgül B vardı. Probability x bir eşittir rainy given x sıfır eşittir dry çarpı buradaki B x sıfır eşittir dry olduğu için P B de probability x sıfır eşittir dry. Yani biz eğer ki sıfırıncı günün sıfırıncı günün e, kur, da havanın kuru olma ihtimalini biliyorsak ve hava kuruyken sıfırıncı günde birinci gün yağmurlu olma ihtimalini biliyorsak o zaman dolaylı olarak Bayes rule'u kullanarak havanın sıfırıncı günde kuru ve birinci günde yağmurlu olma olasılığını, ortak olasılığını bulabiliriz. Zaten soruda bize göz kırpmış. Diyor ki sıfırıncı gün havanın kuru olma olasılığı bir bölü üç. Peki e, havanın sıfırıncı günde e, kuru olması ve birinci günde yağmurlu olma olasılığını, onu da arkadaşlar gelip conditional probability'mizde transition matrisimizden yazıyoruz. O da sekiz bölü on. O zaman bu çarpma işlemini yaparsanız buradan Bayes rule ortak olasılıktan sekiz bölü on çarpı bir bölü üçten sekiz bölü otuz bulursunuz olasılığınızı. Bu soru çok önemli. Yani conditional buradaki transition matrisinin içerisindekilerin lütfen ortak olasılık, yani virgül değil given olduğunu unutmayın. Orada virgül ve given çok fark ediyor. Şimdi transition diagram çizmek nedir? Soruları arkadaşlar transition matrislerini iki şekilde verebilirler. Bir, böyle direkt matris şeklinde verebilirler. İki, şöyle verebilirler. Ee, şimdi elimizde iki tane state var. Dry ve rainy. Şimdi hava şu anda dry'sa arkadaşlar, hava bugün dry'sa tekrar dry olma ihtimali sıfır nokta iki. Yani havanın kendine dönme, hava kuruyken ertesi günde kuru olma ihtimali sıfır nokta iki. Hava bugün kuruysa yarın yağmurlu olma ihtimali sıfır nokta sekiz.
Eğer bugün hava yağmurluysa ve yarın da yağmurlu olma ihtimali sıfır nokta dört. Bunu böyle de gösterebiliyorsunuz. sıfır nokta dört. Eğer hava bugün yağmurluysa yarın kuru olma ihtimali sıfır nokta altı. Hocalar bunu, bu transition matrisi bu şekilde verirlerse de biz hemen buradan şunu çıkartacağız. Bu soruda bakıyoruz. Diyoruz ki nasıl anlayacağız? Yani buradan bu rakamları nasıl çıkartacağız? Şimdi dry dry'a dönüyor. Yani diyor ki kuruyken tekrar kuru olma ihtimali sıfır nokta iki. O zaman hemen buraya zaten iki state varsa sizden istediğim ilk şey dry ve rain yazıyorsa hemen dry rain yazacaksınız. Dryken tekrar dry olma ihtimali sıfır nokta iki ise hemen şuraya sıfır nokta iki diyeceksiniz. Dryken yarın rain olma ihtimali. Yani buradaki bakın şuradaki gösterdiğim oklar yarına geçişi gösteriyor. Aslında transition, bir durumdan bir duruma geçişi gösteriyor. Yani bu oklar önemli. Daha sonra bunlarla ilgili bir sürü örnek de çözeceğiz ama burada transition diagramla, e, transition matrisinin ne işe yaradığını bilin ve birbirlerinin substitute, yedeği olduğunu da bilmeniz önemli. Şimdi hemen bir soru daha çözelim. Daha iyi otursun mantığı. Evet arkadaşlar, bu soruda da yine bize bir transition yani geçiş matrisi verilmiş. Peki bu matristeki state'ler ne? Bizim ilk bunu bulmamız lazım. Orada da söylemiş X variable yani random variable'ımız Barcelona'nın e, maçlarda attığı golleri temsil ediyormuş ve bu değerler sıfır, bir ve iki olabiliyormuş. Yani bu e, state'lere bakarak şunu söyleyebiliriz. Barcelona bir maçta sıfır, bir veya iki gol atabilir. Yani bundan daha fazla gol atma ihtimalini e, görmüyor. Bu matrise göre, bu soru tipine göre biz state'lerin sadece sıfır, bir, iki olduğunu söyleyeceğiz. Yani şuraya sıfır, bir, iki, buraya da sıfır, bir, iki yazacağız. State'leri yazdık. Şimdi bunu yazdıktan sonra e, şu yorumları artık yapabiliriz. Sol taraf her zaman e, bir önceki durumu veriyordu. Yani eğer ki Barcelona X T diyelim, bir önceki maçta bir gol attıysa o zaman biz sadece şuraya bakıyoruz ve bir sonraki maçta X T artı birde Barcelona'nın iki gol atma ihtimali iki bölü üç arkadaşlar. Biz şu an bunu biliyoruz. Buna göre sorularımızı cevaplayacağız. Hemen bakalım sorulara. State'lere her zaman lütfen yana yazın. sıfır, bir, iki, sıfır, bir, iki. İlk soru diyor ki Barcelona üçüncü maçta iki gol attıysa, yani üçüncü maçta iki gol attıysa dördüncü maçta da iki gol atma ihtimali nedir? bir bölü ikidir. Barcelona e, ikinci maçta bir gol attıysa, şimdi şöyle geri alalım şunu, şöyle silelim. Barcelona e, ikinci maçta bir gol attıysa hemen ikinci maçtakini, yani bu sütundaki şeyi tarıyoruz. Yani given'ımızı alıyoruz. E, üçüncü maçta da bir gol atma ihtimali nedir?
O zaman sıfırmış arkadaşlar. Buraya sıfır diyoruz. Ee, şimdi üçüncü soruda yine bize diyor ki Barcelona'nın sıfır yani ilk maçta sıfırıncı maçta bir gol, ikinci maçta yani bir sonraki maçta burada x bir demiş, iki gol atma ihtimali nedir sırasıyla? E şimdi e, ne diyorduk? Burada bize ortak olasılık sorulduğu için biz conditional Bayes rule'u kullanacağız. Probability x bir eşittir iki given x sıfır eşittir bir çarpı şuradaki ihtimalin kendisi probability x sıfır eşittir bir. Yani biz eğer Barcelona'nın ilk maçta x sıfırda yani sıfırıncı maç, ben ona bir dedim. İlk maçta bir gol atma ihtimalini biliyorsak ve bir gol attığı durumda ilk maçta ikinci gol ikinci maçta iki gol atma ihtimalini biliyorsak, conditional olasılığı da biliyorsak ki biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Şurada. Ee, eğer ki bir önceki maçta bir gol attıysa Barcelona, bizim space'imiz burası. Bir sonraki maçta iki gol atma ihtimali iki bölü üç. Çarpı Barcelona'nın ilk maçta bir gol atma ihtimalini de soru bize vermiş. bir bölü üç. Buradan bu olasılık iki bölü dokuz çıkar. Şimdi hemen hızlıca transition diagram'ı çizelim. Şunun yanına da tik koydum. Şuraya da iki bölü dokuz dedim. Şimdi transition diagram ne? sıfır, bir, iki. Hemen state'leri yazıyoruz arkadaşlar. sıfır, bir ve iki. üç tane state'imiz var. Şimdi e, Barcelona bir önceki maçta sıfır gol attıysa, ilk buraya bakıyorum. Barcelona sıfır gol attıysa tekrar sıfır gol atma ihtimali, yani gol atamama ihtimali bir bölü dört. Barcelona ilk maç sıfır gol attıysa transition e, ikinci maçta yani e, bir gol atma ihtimali burada. Mesela burada bir iki, bir bölü iki. Barcelona'nın ilk maçta gol atamamışken ikinci maçta iki gol atma ihtimali bir bölü dört. Birinci maçta eğer Barcelona e, ilk maçta bir gol attıysa ikinci maçta hiç gol atamama ihtimali bir bölü üç. Bunu farklı bir kalemle yazacağım. Barcelona ilk maçta bir attıysa ikinci maçta bir gol atma ihtimali sıfırmış arkadaşlar. Şu ihtimale sıfır diyorsunuz. İlk maçta bir gol atıp ikinci maçta iki atma ihtimali iki bölü üçmüş. Artık buradan sonrasını hızlı hızlı yapıyorum. İkin, eğer ilk maçta iki gol attılarsa ikinci maçta da iki gol atma ihtimalleri başka bir kalemle yazıyorum. Bunu şöyle döndürüyorum. bir bölü iki. Hiç gol atamama ihtimali de bir bölü ikiymiş. Şimdi burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Artık bunu anladığınız için. Farkındaysanız arkadaşlar, şimdi bu bir koşullu olasılıkları verdiği için Barcelona ilk maçta eğer sıfır gol attıysa ikinci maçta da ya bir sonraki maçta ya sıfır gol atacak ya bir gol atacak ya iki gol atacak. Farkındaysanız bunların toplamı bir etmek zorunda. Yani row'ların, şuradaki matrisin row'larının toplamı her zaman bir etmek zorunda. Çünkü biz bugün Barcelona'nın sıfır, bir veya iki gol attığını biliyorsak kesin bu maçta da bu üç durumdan biri olacak. O yüzden her zaman row'ların toplamı da bir. Ona dikkat edin. E, çünkü yani sormazlar ama hoca uyuzluk yapar. Yani bu matrisi verip şuraya P der, yazmaz. Size önce P'yi yazın der. Hani ne yapacağız, ne diyeceğiz demeyin, heyecanlanmayın. Bunların toplamının bir olması gerektiğini bilin. Şimdi artık One Step Transition matris verilerek e, sorular nasıl çözülüyor bunu anladığınızı düşünüyorum. E, şimdi e, bir sonraki adımda bize verilen bilgiyle birkaç maç sonranın, yani birkaç zaman sonranın, mesela şu anda elimizde X T'nin bilgisi var. X T artı üçün ya da X T artı ikinin olasılığını transition matrisi kullanarak nasıl bulabileceğimizi e, işleyeceğiz. E, lütfen bir sonraki videoyla devam edin.